Şimdi her geçen gün dünya biraz daha küçülüyor. Özellikle pandemi dönemi bize gösterdi ki artık sanal fuarlar, e, dijital toplantılar pandemi dönemi ortadan kalksa bile hayatımızın kalıcı bir parçası olmaya devam edecekler. Yani e, bu şartlar altında bence dünyanın her yeri artık pazar. E, dünyanın her yerine her türlü ürünü e, satılabiliyor olmamız gerekiyor. Ama bunun için de belli bir altyapıya sahip olmamız lazım. Yani çok geleneksel yöntemlerle üretim yapmayı bir kenara bırakıp artık işin içerisine teknoloji katmamız, moda tasarım katmamız, marka katmamız, katmamız gerekiyor. Bunu ben her platformda söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Çünkü İtalya, Fransa, Almanya gibi ülkelerin örnekleri önümüzde çok aşikar bir şekilde duruyor. Bizim yani fason üretim kültüründen uzaklaşıp artık yılın trendlerini, yılın renklerini, yılın desenlerini belirler ve kendi markalarımızı satar hale gelmemiz gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum, sadece pazar çeşitlenmesi değil, ürün çeşitlenmesi, hatta ve hatta sektör çeşitlenmesi de söz konusu olmalı ki yani biz rekabet gücümüzü koruyabilelim. Çok ham maddeye dayalı bir üretim yaptığınızda iplik fiyatlarındaki artışlardan çok olumsuz yönde etkileniyorsunuz. Yani eğer ham maddeniz sizin üretiminizde yüzde kırklarda yer tutuyorsa zaten bunun aksini düşünmek mümkün değil. Ama siz orta ve yüksek teknolojili ya da markalı ürünler üretiyorsanız, ham maddeniz satış fiyatınızın sadece yüzde onunu, yüzde on beşini oluşturuyorsa o zaman ham madde fiyatlarındaki ya da döviz kurlarındaki aşağı yönlü yukarı hareketlerden daha sınırlı etkilenirsiniz. Biz yani dediğim gibi çok konvansiyonel yöntemlerle üretim yaparak bu noktaya geldik. Ama hem orta gelir tuzağından e, kurtulmak hem de e, dünyadaki rekabetçi gücümüzü korumak adına dünyanın her yerini pazar olarak görmeliyiz. Ürün ve sektör çeşitlenmesine de hız vermeliyiz. Bunun altını çiziyorum, büyük harflerle de yazıyorum. Önümüzdeki günlerde e, farklı ülkeler, farklı pazarlar, farklı ürünler, farklı sektörler çok daha konuşulması gereken ve hepimizin ajandasında en üst sıralarda yer alması gereken bir başlık.